Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hoş geldiniz. T Y T kampımızın yirmi birinci günündeyiz sevgili arkadaşlar. Konumuz hücre bölünmeleri. Ancak hatırlarsanız hücre bölünmeleri ile ilgili konu anlatımımızı tamamlamıştık. O nedenle bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Mitoz, mayoz, eşeyli üreme, eşeysiz üreme ile ilgili yirmi adet sorumuz var ve bunları çözeceğiz. Ee, aynı zamanda arkadaşlar bu video birinci dönemin birinci yazılılarına bir hazırlık videosu. Çünkü birinci dönem birinci yazılı konuları da demin saydığım konular. Dolayısıyla yazılıya hazırlanan arkadaşlarımız da lütfen soruları dikkatli bir şekilde incelesinler. Bilmedikleri ya da eksik oldukları yerler varsa not alırlarsa çok güzel bir yazılı çalışması da olacak diye düşünüyorum ve hazırsanız başlıyorum. Birinci sorumuzla başlayalım. Mitoz ve mayoz iki bölünmelerinde olaylarından hangileri kesinlikle ortak gerçekleşir diyor. Haploid kromozomlu hücrelerin oluşması. Arkadaşlar bir defa mayoz ikide haploid kromozomlu değil mi? Yani hem mayoz birde hem de mayoz ikinin sonunda kromozom sayısı yarıya inmiş oluyor zaten. Yani dolayısıyla n kromozomlu hücreler görüyorum. Çünkü iki n'lik hücreler önce n kromozoma iniyor. Mayoz ikide tekrar n kromozomlu hücreler oluşuyor. Ama bakın dikkat edin. Mitoz bölünmede eğer haploid bir hücre n kromozomlu bir hücre giriyorsa n kromozomlu iki hücre oluşur. Ama iki N kromozomlu bir hücre girerse iki N kromozomlu, üç N kromozomlu bir hücre mitoza girerse üç N kromozomlu hücreler oluşur. Dolayısıyla haploid kromozomlu hücrelerin oluşması mitozda kesin değil ama mayoz ikide kesin. O yüzden bu ortak değil. Kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması mitozun anafaz evresinde, mayozun da anafaz iki evresinde kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyor değil mi sevgili arkadaşlar? O yüzden bu ortak. Crossing over gerçekleşmesi bu ne mitozda ne de mayoz ikide zaten olmuyor değil mi arkadaşlar? Profaz birde yani mayoz birde gerçekleşen bir olay. Kesinlikle ortak gerçekleşir dediği için cevabımız B seçeneği oldu. Evet, ikinci sorumuza gelelim. İnsan vücudunda yapılarından hangileri karaciğer hücresi ile eşit sayıda kromozom bulundurur? Arkadaşlar karaciğer hücresi iki N eşittir kırk altı değil mi? Değil mi? Diploid ve insan olduğu için de kırk altı kromozom bulunduruyor. E sperm hücresi N'dir. N eşittir yirmi üç. Zigot iki N'dir. iki N eşittir kırk altı. Yumurta ana hücresi dediği için yine ana hücreler biliyorsunuz kırk altı. Yumurta hücresi deseydi N eşittir yirmi üç diyecektim. Dolayısıyla karaciğer hücresi ile eşit sayıda kromozom bulunduran dediği için cevabımız ne oldu? Edirne.
Peki üçüncü sorumuz bir şekilli soru. Aşağıdaki bölünme evrelerinden hangisi mayoz bölünme geçiren iki N eşittir iki kromozomlu bir hücreye ait olamaz? A seçeneğine bakıyorum. Bu iki kromozom karşılıklı iki sıra halinde dizilmiş değil mi arkadaşlar? Hangi evre? Bak evreyi de yazayım. Metafaz bir değil mi? Peki B'ye bakıyorum. Kromozomlar tek sıra dizilmiş. Ekvator düzleminde. Ne zaman mayozda kromozomlar tek sıra diziliyordu? Mayoz ikide değil mi? Yani metafaz ikide. Ama benim hücrem iki kromozomlu. Metafaz ikide n eşittir bire inmesi gerekmiyor mu? Ama burada iki tane var. Aslında bu nedir arkadaşlar? iki n eşittir ikinin mitozun metafazıdır değil mi? O yüzden cevabımız bu. Yani iki n eşittir ikiden önce bire inecek. Sonra metafaz ikide tek kromozom görmem lazımdı o hücrenin ortasında ama iki tane görmüşüm. Dolayısıyla bu mitozun metafazına ait. Bakın C seçeneğine baktığımızda kromozom sayısı önce yarıya inmiş, bire inmiş. Sonra da bu bir kromozomun kromatitleri ayrılmış. Dolayısıyla bu anafaz ikiye ait. Bakın D'de iki n eşittir ikinin profaz birini görüyorsunuz. E'de de iki n eşittir iki, pardon profaz ikiyi görüyorsunuz burada. Burada da profaz biri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çünkü n eşittir bire inmiştir. Bakın burada bir kromozom görüyorum mayoz ikide. Burada ise mayoz birde olduğum için E seçeneğinde iki kromozom görüyorum. Profaz olduğunu nereden anladım? Özellikle şu sentriyollerin birbirinden ayrılıp aralarında iğ iplikleri oluştuğunu gözlemliyorum. Evet, cevabımız B zaten söylemiştik. Peki gelelim dördüncü sorumuza. Gelişmiş yapılı bir bitkiye ait meristem doku hücreleri. Meristem doku arkadaşlar bitkilerdeki bölünme yeteneğine sahip tek doku çeşidi değil mi? Peki meristem doku hücreleri ne yapacak? Mitoz bölünecek. Çünkü bunlar vücut hücresidir. Ee, olaylarından hangileri görülmez demiş arkadaşlar. Şimdi bitki hücrelerinde iplikleri oluşuyor mu? Evet, hayvan hücreleriyle ortak değil mi? İpliği oluşumu. Sentriyol eşlenmesi deseydi mesela hayvanlarda vardı. İkiye bakın. Ama bitkilerde sentriyol eşlenmesi görülmüyor arkadaşlar. İğ ipliklerin oluşması görülüyor. Sentriyol eşlenmesi görülmüyor. Sitokinezin boğumlanmayla diyor. Halbuki bitki hücrelerinde ne oluyordu? Orta lamel, ara plak e, ya da ara lamel oluşumuydu değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu da görülmez. Bana neyi soruyor? Hangileri görülmez diyor. O zaman ne diyeceğim? Sentriyol eşlenmesi ve sitokinezin boğumlanmayla gerçekleşmesi görülmez ama iğ ipliği oluşumu görülür.
Peki aşağıda bal arılarının üremesi özetlenmiştir diyor. Kraliçe arımız, erkek arımız. Burada partenogenezle erkek arı oluşumu. İşçi arıların e, ve kraliçe arının oluşmasında ise e, ne var arkadaşlar? Döllenme olayı etkili. Şimdi bakalım A seçeneğinde diyor ki kraliçe arı diploid. E kraliçe arı iki N değil mi? Bak zaten yazmışız. Kraliçe arı ve işçi arılar eşeyli üreme sonucu oluşur. Evet, neden? Çünkü bunlar dişi arılardır. Dişi arılardır. Bakın döllenme sonucu beslenme tipine bağlı olarak ya işçi arı oluşuyordu değil mi? Oluşan zigot, dişi embriyo eğer polenle beslenirse işçi arı, arı sütüyle beslenirse kraliçe arı oluşuyordu. Bu eşeyli üremeydi. Eşeysiz üreme burada nerede? Bakın yumurtalardan bazıları partenogenez dediğimiz bir olayla döllenmeye katılmadan mitoz bölünmeyle neyi oluşturuyor? Erkek arıyı oluşturuyor. Burası eşeysiz üreme. Dolayısıyla kraliçe arının ve işçi arıların üremesinde eşeyli üreme var ama erkek arının oluşması bir eşeysiz üreme çeşidi olan partenogenezle. Peki D seçeneğinde kraliçe arının yumurtalarından partenogenezle oluşan erkek arıların tümü aynı genotiplidir diyor. Pardon, C'yi önce bir okuyalım. Kraliçe arının yumurtaları haploid mi? Evet, niye? Çünkü mayozla oluşturuyor değil mi? Ama bakın kraliçe arının yumurtalarından partenogenezle oluşan erkek arıların tümü aynı genotipli mi? Değil arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın bu yumurtadan gelişen erkek arıyla bu yumurtadan ya da bu yumurtadan gelişen erkek arılar birbirinden farklı özelliktedir. Neden? Çünkü yumurtalar nasıl oluştu? Mayozla. E yumurtalar birbirinden farklıysa bu yumurtalardan mitozla oluşan hücreler birbirinden farklı olmak zorunda değil mi? Dolayısıyla bu yanlış. Erkek arıların spermleri haploid kromozomludur. Erkek arı zaten N kromozomlu olduğu için spermleri de N kromozomlu. Çünkü erkek arı spermlerini e, ne, nasıl oluşturuyor? Mitoz bölünmeyle. Bakın kraliçe arıda yumurtalar yarıya inmiş değil mi? iki N'den N'e iniyor çünkü yumurtalar mayozla oluşuyor. Ama spermler mitozla oluştuğu için bak N eşittir on altıdan yine spermler N eşittir on altı olmuş. Peki gelelim altıncı sorumuza. Aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleştiği bir hücrenin mitoz ya da mayoz bölünme geçirdiği kesin olarak söylenebilir? Arkadaşlar kardeş kromatitler hem mitozda hem mayoz ikide ayrılıyor değil mi? Bölünme tamamlandığında haploid kromozomlu hücrelerin oluşması. Bir defa mayoz olduğunu söyleyebilirim ama eğer mitoza giren hücre N kromozomluysa, haploidse, yani dolayısıyla mitoz da olabilir bu. Kesin değil değil mi? Sitokinez hem mitozda hem mayozda görülüyor ama homolog kromozomlar birbirinden ne zaman ayrılır? Mayoz bölünmede, yani anafaz bir evresinde. İ ipliği oluşumu ise mitozda ve mayozda ortak.
Peki arkadaşlar bu da tipik bir hem test sorusu hem de tipik bir yazılı sorusu. İnterfazın G bir evresinde X gram D N A'ya sahip diploid bir hücrenin mayoz bölünmenin metafaz iki evresindeki D N A ağırlığını soruyor. Bakın şöyle yapalım. G bir, sonra S, sonra G iki değil mi bu interfaz? Sonra profaz bir, metafaz bir, anafaz bir, telofaz bir değil mi arkadaşlar? Sonra sitokinez bir gerçekleşecek. Sonra profaz iki, metafaz iki, anafaz iki, telofaz iki ve sitokinez iki mi arkadaşlar? Şimdi tek tek yazalım. Bana neyi vermiş? G bir evresinde x gram. Peki S evresinde iki katına çıkmıyor mu? iki x. Sonra G ikide iki x. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz bir boyunca iki x olarak devam ediyor ama sitokinez birde iki hücre oluştuğu için iki x ne oluyor? X x paylaşılıyor değil mi? Bak. X'ten tekrar X'e geldim. Önce iki katına çıktım. Sonra yarıya indim. Sonra profaz, metafaz, anafaz, telofaz iki boyunca yani mayoz iki boyunca X olarak devam ediyor. Değişmiyor. Çünkü bir daha D N A replikasyonu, bir daha interfaz yoktu değil mi? Ama bakın sitokinez ikiye geldiğimde tekrar iki hücreye X bölü iki gram olacak. Bana neyi soruyor? Metafaz iki. Yani şu. X gram. Tamam mı arkadaşlar? Bunu yazarsanız bu mantığı herhangi bir evreye yazıp oradan geriye doğru ya da ileri doğru devam edebilirsiniz. Evet, sekizinci sorumuz. Mitoz bölünme sırasında meydana gelen olayların gerçekleşme sırasını soruyor arkadaşlar. İ ipliklerinin oluşmaya başladığı evre hangisi? Mitozda. Profazda oluşuyor değil mi İ iplikleri? Kardeş kromatitler ne zaman ayrılıyor? Anafazda. Kromozomların ekvator düzleminde dizilmesi metafazda sevgili arkadaşlar. Çekirdek zarının oluşması diyor. Telofaz diyeceğim. Erimesi deseydi profaz diyecektim. E bizim sıralamamız ipmat değil mi? Yani interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz. O yüzden ne olacak? Önce profaz olacak. bir, sonra metafaz olacak. üç, sonra anafaz olacak. Sonra telofaz mı oldu? bir, üç, iki, dört. Cevabımız Bursa. Peki dokuzuncu sorumuz aşağıda verilen diploid hücrelerde gerçekleşen bölünme evrelerinden hangisinin mayoz bölünmeye ait olduğu kesindir? Arkadaşlar bir de bakıyorum. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılmış. Bu mitoz ya da mayoz olabilir. B'ye bakıyorum. Kromozomlar tek sıra dizilmiş. Tek sıra dizilme hem mitozda olabiliyordu hem de mayozda değil mi? Mayoz ikide, metafaz ikide de olabiliyordu. C'ye bakıyorum. İki kromozom var.
E bu profaz ama profaz bir de olabilir değil mi? Ya da profaz e, profaz iki de olabilir arkadaşlar. Bu bir bilgi yok ki. Ya da mitoz da olabilir. Değil mi? iki n'e uyuyor yani. Ama bakın dikkat edin. D seçeneğine bakın. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılmış mı? Evet. Peki bu mitoz olabilir mi? Kaç kromozom görüyorsun? altı. Ama bu geçici olarak iki katına çıkmış hali değil mi? Bu anafaz evresi. Metafazda kaç kromozom görürsün? Böyle birleşmiş halde üç tane. Yani bu ya n eşittir üçün mitozudur ya da şimdi bu kromozomları birleştir. Metafaz ikide bu anafaz iki ya. Metafaz ikide böyle görünmeyecek mi? Metafaz ikide kaç kromozom var? üç. O zaman mayozun başında kaç kromozomlu? iki n eşittir altı. Yani bu iki n eşittir altının mayozu da olabilir değil mi arkadaşlar? Ama dikkat et. Benim hücrelerim diploidmiş. Yani bu olamaz. E iki n eşittir üç olamaz. Niye iki n eşittir üç olamaz? Çünkü diploid hücrelerde iki ya da ikinin katı kromozom olmak zorunda. iki, dört, altı, sekiz değil mi? Yani bu n eşittir üçün mitozu olabilir ya da iki n eşittir altının mayoz ikisi olabilir. Ama n eşittir üç olamaz. Neden? Çünkü diploid hücreler olduğunu söylüyorum. Dolayısıyla bu kesinlikle mayoz bölünmeye ait arkadaşlar. E'de de bakıyorum. Telofaz olduğu belli. Değil mi? Yani e, ikişer tane var. Yani ikinin katı çift olduğu için mitoz ya da mayoz olabilir. Bak burada e, yine dört tane görüyorum. Yine mitoz ya da mayoz olabilir. Ama burada arkadaşlar şu n eşittir üç olmak zorunda. Ama diploid dediği için bu olmuyor. Bak şöyle yapsaydım, buraya dört yukarıda dört aşağıda koysaydım. O zaman iki n eşittir dördün, değil mi? Bunlardan yani şöyle yapsaydım, birer tane daha ekleseydim. O zaman ne olurdu? iki n eşittir dördün mitozu olabilirdi. Çünkü iki n eşittir dört olur. ikinin katıdır. iki n eşittir sekizin de mayoz ikisi olacaktı. O zaman bu kesin mayoza ait diyemezdim. Bu soru biraz karışık yani. O yüzden bunu dikkatli dinleyin arkadaşlar. Olur mu? Tekrar başa sarıp da dinleyebilirsiniz. Peki cevabımızı bulduk. Onuncu soruya gelelim. Hücre bölünmeleri sırasında görülen olaylarından hangileri sadece mayoz bölünmede gerçekleşir? Homolog kromozomlar arasında crossover gerçekleşmesi. Sadece mayoz. Kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması hem mitoz hem mayoz. Homolog kromozomların birbirinden ayrılması sadece mayoz. Kromozomların hücrenin ekvator düzleminde dizilmesi, tek, tek sıra dizilmesi hem mitoz hem mayoz iki. Sadece mayoz dediği için bir üç değil mi arkadaşlar? Peki on birinci sorumuz, bir hücrede normal bir mitotik evre sonucunda oluşan iki hücrede aşağıdakilerden hangisinin farklı olması beklenmez? E tabii ki D N A sayısı aynı olmalı. Organel sayısı aynı olmak zorunda değil değil mi arkadaşlar? Başka?
Sitoplazma ağırlığı aynı olur mu? Yok. Sitoplazma eşit bölünmek zorunda değil ki. Sitoplazma eşit bölünmediği zaman hücrelerin yüzey hacim oranı da birebir aynı olmayacaktır. Hacimleri de aynı olmayacaktır. Ama hücrelerin çekirdeğindeki D N A sayısı kesinlikle aynıdır. Dolayısıyla çekirdekteki D N A sayısının ya da kromozom sayısının farklı olması beklenmez. Aynı olması beklenir. Evet. Eşeyli üreme sırasında aşağıda verilen olaylardan hangisinin gerçekleşmesi kalıtsal çeşitliliğe yol açmaz? Mayoz bölünmede homolog kromozomların rastgele ayrılması kalıtsal çeşitliliğe yol açar. Crossover kalıtsal çeşitliliğe yol açar. Mayoz bölünmede crossover gerçekleştiyse kardeş kromatitlerin özdeşliği bozulmuştur. Özdeş olmayan kardeş kromatitlerin ayrılması genetik çeşitlilik sağlar. Bakın E seçeneğine bakın. Bir yumurtanın rastgele bir sperm tarafından döllenmesi yine genetik çeşitlilik sağlar ama interfazda D N A'nın hatasız kopyalanması, arkadaşlar D N A'yı birebir kopyaladığınız zaman bu genetik çeşitlilik yaratmaz ki. Değil mi? Cevap Denizli. Peki on üçüncü sorumuz. Gelişmiş yapılı bitki ve hayvan hücrelerinin hücre döngüsünde hangileri ortak görülür? Sentriyol eşlenmesi bu hayvanlarda var, bitkilerde yok değil mi? İ ipliği oluşması arkadaşlar. Ne dedik? E, sentriyol eşlenmesi için hayvanda var, bitkide yok. İ ipliği oluşması ortak. Orta lamel oluşması bitkide, dolayısıyla ortak dediği için cevap Bursa oldu. Aşağıda iki N eşittir dört kromozomlu bir canlının vücudunda gerçekleşen hücre bölünmelerine ait bazı evreler verilmiştir. Bu evrelerden mitoz ve mayoza ait olanları soruyor arkadaşlar. Şimdi iki N eşittir dört. bire bakalım. Buraya odaklanacağız tabii ki. Bir de dört kromatit yukarıda, dört kromatit aşağıda değil mi? O zaman bu kesinlikle mitoz değil mi? Mitozun hangi aşaması? Mitozun anafazı. ikiye bakıyorum. Kromozom sayısı yarıya inmiş. dörtten ikiye inmiş arkadaşlar. O zaman bu profaz hangisinin ama? Mayozun profaz ikisi değil mi arkadaşlar? Bu mayoz. Sonra üçe bakıyorum. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılmış ama bak birde dört dört ayrılırken burada iki iki ayrılmış. Neden? Yine mayoza gelmişiz ve anafaz iki aşamasındayız. Dördüncüye bakıyorum. iki yukarıda iki aşağıda. Eğer dört yukarıda dört kromatit yukarıda dört kromatit aşağıda olsaydı mitoz diyecektim. Ama bu da arkadaşlar mayoz. Hatta telofaz iki değil mi? Kardeş kromatit ayrıldığı zaman mayoz ikidir. Homolog kromozomlar ayrılsaydı mayoz bir olacaktı. O zaman birinci şekil mitoza, iki, üç ve dört mayoza ait. O yüzden cevabımız Adana oldu.
Peki sona doğru geliyoruz arkadaşlar. Mayoz bölünme sırasında meydana gelen olayların gerçekleşme sırası. Homolog kromozomların birbirinden ayrılması anafaz bir mi? Sinapsis tetrat crossover olayları profaz bir mi? Kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması anafaz iki. Homolog kromozomların ekvator düzleminde karşılıklı iki sıra olarak dizilmesi dediği için arkadaşlar ne olacak? Metafaz bir diyeceğim arkadaşlar. Önce sıralarken e, mayoz birleri sıralayacağım. Profaz bir yani iki, sonra metafaz bir yani dört, sonra anafaz bir yani bir, en sonunda mayoz iki yani üç. iki, dört, bir, üç cevabımız C seçeneği. on altıncı sorumuz yine bal arıları ile ilgili. Bir arı kovanındaki kraliçe arı, erkek arı, işçi arı canlılarından hangileri partenogenezle oluşur? Cevabımız demin de aslında bununla ilgili benzer bir soru çözmüştük değil mi? Orada farklı şeyler sormuştuk ama burada partenogenezle oluşan, yani eşeysiz üremeyle oluşan sadece erkek arı sevgili arkadaşlar. Peki on yedinci sorumuz mitoz bölünme ile ilgili hangileri doğrudur? N, iki N ve üç N kromozomlu hücrelerde gerçekleşebilir. Bazı canlılarda gamet oluşumunu sağlar arkadaşlar. Özellikle çiçeksiz bitkilerde mesela sporla üreyen canlılarda, bunlar sporla ürerler. Sporlar mayozla oluşabilir bazı çiçeksiz bitkilerde. Daha sonra gametler mitozla oluşabiliyor. Buraya dikkat, bu kesinlik sorularında buna dikkat edeceğiz. Normalde canlılarda gamet oluşumu genellikle mayozla oluşur ama özellikle sporla üreyen bazı canlılarda gamet oluşumu mitozla da oluşabiliyor, gerçekleşebiliyor. Tabii ki tür içi kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Cevabımız Edirne. on sekizinci sorumuz bakterilerin bölünerek çoğalması sırasında hangileri gerçekleşmez diyor. Aslında ne gerçekleşiyordu hatırlayın. D N A eşlendikten sonra bakteri ne oluyordu? Enine ikiye bölünüyordu. Yani D N A replikasyonu artı sitokinez var. D N A eşlenmesi var ama hayvan hücrelerinde gerçekleşen bir mitozdan farklı olarak mesela sentriyol eşlenmesi, iğ ipliği oluşumu, kardeş kromatit ayrılması filan yok arkadaşlar. Gerçekleşmezi sorduğu için iki ve üç. Peki on dokuzuncu sorumuz mayoz bölünmenin anafaz iki evresinde altı kromozom. Arkadaşlar anafaz iki evresinde altı kromozom bulunuyorsa D seçeneği gibi aslında yani anafaz iki evresinde. Ama bu kromatitler birbirinden ayrıldığı için altı değil mi? Normalde mayoz ikide kaçtır? N eşittir üç. O zaman başlangıçta iki N eşittir altı olması lazım değil mi? Peki bana neyi soruyor? Anafaz biri soruyor. Anafaz birde altı kromozom görmem lazım. altısı bir kutupta, altısı bir kutupta. Bakın kutuplara çekilmiş. Toplam altı, üç, üç görüyorum. Dolayısıyla cevabımız ne oldu?
A seçeneği oldu. Süper, son sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi vejetatif üreme çeşitlerinden birisi değildir? Soğanla üreme, yumru gövdeyle üreme, sürüncü gövde, çelikle üreme ama tohumla üreme nedir arkadaşlar? Eşeyli üreme. Cevabımız C seçeneği oldu sevgili arkadaşlar. Evet, tamamladık sevgili arkadaşlar. T Y T kampımızın yirmi birinci günü de bitti. yirmi ikinci günde görüşmek üzere. Konumuz kalıtım olacak. Hoşça kalın.